KADA Film Akademi'nin mübarek ve seksi takipçileri, nasıl gidiyor, ne yapıyorsunuz? Elimde görmüş olduğunuz 300 bin yılın icadı var. Çıkalı bayağı zaman oldu ama bilirsiniz benim kanalda böyle bazı yorumlar olurdu. Her videomda derdim, gülürdük onlara. Elemanlar yazar da kardeşim <laughs> ürünü tanıtmışsın, ürün yok piyasada <laughs> videodan diye. Bu sefer tanıtacağım ürün bu sefer elimde, kutunun ardında. Az önce gelmiş, kargocu bana haber bile etmemiş, kenara atmış öyle. Buldum. Ve aslında internette 386.948 kere tanıtımı yapılan o şeyin ben de tanıtımını yapacağım ve elimde DJI Osmo Pocket 3 var. Şöyle bir ben de bakayım sizlerle. İlk defa görüyorum. Creator Combo elimdeki, yani full paket, tam paket. İçinde Allah ne verdiyse var. Ve bu da şu an videoyu çeken sevgili eşim Aliye'nin doğum günü hediyesi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yani olmasaydı elimizde olmazdı. Birazdan şöyle bir kutuyu açayım jiletle, bir şeyle, bıçakla ve içinden neler çıkıyor bakalım. Üstündeki jelatinini soyduk. Şurada güvenlik bandıyla açtık. Birçok firma bunu sanırım Apple'dan öğrendiler. Öyle bir paketliyorlar ki, çünkü bunun nakliyesi taşıması var. Böyle kutuya <laughs> bir şey koyamıyorsun ama güzel paketlenmiş. İçinden şu çıktı ve her şey bunun içinde anladığım kadarıyla. Şöyle burada ne var ona bakalım. Burada hiçbir zaman kimsenin okumayacağı kullanım kılavuzu vesaire var. Şöyle güzelce yazmış. Burada Apple'dan özendiği DJI'nin gimbal'larda da diğer ürünlerde çıkan sticker var. Bunu evinizin muhtelif yerlerine, arabanıza falan yapıştırabilirsiniz. Şurada ne var? Buna bakalım. En son kendisini açacağım. Burada kabı var. Bunu o zaman en son koyalım. Kutuda başka da bir şey yok. Bir de bu var. Kutuyu şöyle kenara fırlatıyoruz. Şimdi asıl mevzuya geliyoruz. Bakalım. Şöyle açtık. Çok güzel bir çantası var. Tam elim kadar. Her şey çantaya sığmış anladığım kadarıyla. Şöyle açtık çantamızı. Bu arada bu çantayı makyaj malzemesi olarak da kullanabilirsin Aliye, değil mi? Ve kendisi direkt şöyle görünüyor. Kendisine kendisi diye bahsettim. Şöyle çıkardığımda. Ben yıllarca biri kullanmıştım. 3 böyle görünce hele şu kamerası falan çok büyük görünüyor. Gayet güzel. Type-C giriş var burada. Kayıt tuşu. Şurada da joystick var. Hemen açıldı. Hemen açıldı. <laughs> Bu kadar hızlı beklemiyorduk. Geri kapatabiliyor muyuz? Nasıl oluyor? Bu kadar hızlı açmayı beklemiyorduk. Bir saniye. Bir uyu sen geri. Heh, geri uyudu. Bu kadar hızlı açılmasını beklemiyordum. Kenara koyalım. Sonra içinde geçen gün 3'ü çıktı. Daha da küçülttüler. DJI 2 mikrofonu var. Bu direkt Bluetooth'la Gerek telefona gerek buna bağlanıyor. Birçok şeyde şöyle takarlar ve konuşurlar, görürsünüz. Ben burada bu firmaların en çok şeyine dikkat ediyorum. Onunla ilgili bir video çekeceğim. Hepsinin böyle koca koca logoları, artık izlediğimiz parlamentocuları bile <laughs> gördüğümüzde ya DJI işte Hollyland falan koca koca markalar görüyoruz. Bu mikrofon sistemi çok ilginç, çok güzel çıkmış şirket olarak. Ben mesela bir kullanıcı olarak sevmiyorum. Yani yarın bir gün böyle video çeksem şöyle DJI görünmesin. Sence şey olmaz mı? Reklamını yapmış oluyorsun bir nevi. Bu da benim böyle ilginç bir takıntım. Ben olsam kapatırım.
Onlar da onu istiyor zaten.
Onlar aslında onu istiyor. Ben de bir kullanıcıyım. Bana bir reklam yaptırmamış, para vermemiş. Niye reklamını yapayım değil mi? Öyle bir hep dikkatimi çeker. Koca koca böyle Rode, DJI falan. Sizin de dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Şimdi bu combo seti olduğu için powerbank gibi düşünün. Bir tane şöyle ufak açalım böyle. Bu geliyor Type-C girişli. Altında 1/4 inçlik normal tripoda girecek sabitleyeceğiniz şey çıkıyor. Ne diyeyim, vida yuvası. O güzel. Burada da daha büyüğü. Bu sadece bu combo sette çıkıyor. Diğerinde yok. Bunun neredeyse iki katı kadar büyüklükte. Bu da aynı. Hemen hemen aynı. Boyut dışında her şeyi birebir aynı. Hatta ağır böyle. Gayet güzel. Şu şekilde şurayı şey yapıp şöyle bakalım, bu şekilde takıyoruz. Biraz büyüyor ürün. Şuradan da hatta kilitliyormuşuz. Bak görmüş oldum. Şuraya basınca kilidi açtım. Kilitledim ki düşmesin. Bu gayet işimize yarayacak bir şey. Bu da küçük hali. Onu da bir takalım. Şu an her şeyi ben de ilk defa deniyorum. Kapattıktan sonra şöyle kilitledim. Bunlar özellikle uzun vloglarda çok çok işimize yarayacak zımbırtılar. Bunlara da teşekkür edip kenara koyuyoruz. Başka içinden ne çıkıyor bakalım. En güzel olaylardan biri.
En sevdiğim, en sevdiğim.
En sevdiğim. Aynen en sevdiğim. Bu da diğer DJI'de 1'de 2'de vermiyorlardı. Bunu nihayet akıl etmişler. Güzel bir ayak. Şöyle küçükle takarak gösterelim. Sürekli ters takıyorum bunu. Taktım, kilitledim. Burası dediğim gibi tripod ayağı. Büyük bir tripoda her şeye takabilirsiniz. Böyle alıp bunu şöyle koyabilirim. İşte gimbal'da şöyle sabit olduğu için bir şey konuşuyorum ediyorum. Artık böyle sağdan soldan değişik aparatlar almama gerek yok. 1'de 2'de maalesef almamız gerekiyordu. Ekstra bir paraydı. Combo sette nihayet şöyle çıkarayım. Almamıza gerek kalmadı. Sonra bir şey kalmadı. Bir tane bu mikrofonun püskülü. Buna kedi tüyü derler. Şu bu şekilde mikrofona takılıyor anladığım kadarıyla. Yani direkt bak mıknatıslı gibi mi? Direkt içine mi giriyor anlamadım. Ha, direkt şuraya giriyor. Şöyle yapayım. İlginçmiş. Bu şekilde direkt oturuyor. Bu garip geldi bana. Gayet güzel. Çıkarması kolay mı ona bakayım zorlamadan. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şu cıbık şu deliğe giriyor ve
Çubuk ne?
Cıvık direkt oturuyor. Rüzgarlı ve benzeri yerlerde diye konuşabiliyoruz. Denemelerini de yapacağız. Bu da birde de vardı. Her DJI'de olan güzel bir böyle bileğinize takmalık. Özellikle metroda şurada burada çalınmasın diye. Bunu da bakalım nereye takabiliriz. Ha, şuraya bak. Şuraya takabiliriz. Şöyle takayım mı şimdi? Şöyle bir deneyelim. Takması uzun. Neyse denemeyelim. Sonraki <laughs> videoda deneyelim. Şuraya takıyoruz. Çok eski zamanda biz çocukken telefonlarda da olurdu. Akıllı telefonlarda kalktı. Bu güzel bir şey aslında. Ve son olarak her firmanın yapmış olduğu gibi çift taraflı Type-C koymuşlar. Ama ve lakin yine artık bu çağın en kıl olduğum özelliği başı yok, başı. Artık koymuyorlar. Hep bu iPhone'un suçu. iPhone'dan sonra başladı bu olay. Şarj etmek için, dosya aktarımı için güzel böyle kaliteli bir kablomuz var. Ama bunun başı yok. Buna bir baş bulmamız lazım. Al sana ekstra masraf. Bu kötü bir şey. En son olarak da içinden çıkan şöyle iki tane bir şey gördüm. Bunlar da biri şöyle sökeyim. Bunu biraz daha geniş açı yapacak olan, şöyle açalım bu sefer. Görüntümüzü biraz daha geniş açı yapacak olan ve direkt çat diye yapışan ve düşmeyen birazcık azıcık daha geniş açı yapıyor.
Oha, lens mi o?
Şöyle geri kapatayım, çekeyim, şuraya koyayım. Daha hala açmadım fark ettiysen. Şöyle kapatalım. Burada da bir mi iki tane mi mıknatıs var. Mıknatıs bakalım. Yine üzerinde az önce eleştirdiğim şey var. DJI, kocaman DJI logosu yazıyor. Adamlar kendi reklamını yapacak tabii. Bu ne işe yarıyor diyen olursa da aha da şu mikrofon çok kötü görünüyor diyelim. Şunu şöyle soktum. Bunu da böyle koydum. Bakayım tutacak mı? Tutmadı. Demek ki ters koydum. Ha, şuradan. Ters taraftan yapışıyormuş. Bu tarz bazı şeyleri ben de kullanmadığım için şu an ilk defa deneyimliyorum. Burası plastik çünkü şurası demir. Şöyle mikrofonu ters koydum. Hangi tarafı seviyorsan logo olarak. Şu logoyu mu yoksa şu logoyu mu? Hangisi iyi?
Diğer.
Diğeri. Gri olanı şöyle yapıştırdım. Mikrofonum burada. Tişörtten dolayı güzel durmadı da. Bu şekilde güzel bir şey oluyor. Böyle kurumsalsan şeysen de kendine güzel bir logo yaptırabilirsin. Bazı televizyon kanallarında gördüm. Şu ufak yere kendi logonu koyarsın. Gayet şekil bir görüntü olur ama şu olay bayağı iyiymiş. Mıknatıs bayağı güçlü. Gerçekten güçlü. Biz bantlarla falan uğraşırdık değil mi? Böyle röportajlarda ekstradan alırdık, koyardık şöyle. Son bir şey çıkacak mı? Bakayım. Çıkmadı. Ben şey bekliyordum. Demek ki onlar da ayrı satılıyor.
1'de ve 2'de. Direkt, gerçi burada o şey yok. Böyle 2'de olurdu. Direkt telefona giriş kısmı olurdu ya, telefona bağlantı. Bunda zaten o yokmuş. Bak hiç dikkat etmemiştim. 1 ve 2'de hatırlayanlar.
Kabloyla demek ki şey.
Aynen. Ya kabloyla ya da direkt kendi uygulaması DJI Mimo ile aktarımı bence daha hızlı sağlıyor ki yok diyoruz. Yeni makyaj malzemen hayırlı olsun.
Mersi.
Makyaj malzemesi değil de kutusu.
Evet.
Yeni makyaj kutun hayırlı olsun. Güzel. Kutu gayet güzelmiş bu arada.
Hı.
Temiz. Ha, bunu açmadık. Bu neymiş bakalım. Bu da en başta bunu açsaydık bak. Ne şekilde konuluyor acaba? Bak buraya, şuraya lensi koyuyoruz anladığım kadarıyla. Diğer tarafa da
Kapanmıyor mu bunun üstü?
bakalım. Bunun üstü kapanmıyor. Diğerleri gibi değil. Şuraya lens direkt yapıştı. Şu alttaki ne? Black Promise diyor. Bunun ne olduğunu anlamadım. Oraya uyan bir şey yok değil mi? Burada yok. Onu çözerim büyük ihtimal. Ne şekilde koyuyoruz? Bu şekilde mi koyuyoruz? Bakalım.
Bence diğer türlü.
Diğer türlü mü? Bakalım.
Yok yok. Mıknatısın oraya şey gelmeli. Lens. Yok, lensi de geride görüyor.
Şöyle bir. Yani bu anladığım kadarıyla. Aha da böyle. Tamam. Bence bu şekil. Şimdilik böyle yaptım. <laughs> Birazdan bakarız. Videonun başında dediğim gibi 300 tane, 400 tane şey var. Şu an çıkarması da zor ha. Kırmadan çıkarabilecek miyiz bakalım. Kutu açılış videosu bu kadardı. Gayet güzel, orijinal bir kutu açılışı oldu bizler için. Burada da zaten gösteriyormuş. Az önce ben ilk çıkardığımda asla okumayacağız dediğimiz bu kağıtları bu adamlar boşuna yapmıyor. İçine koyuyor ki <laughs> böyle uğraşmadan düzgün şekilde koyun diye. Siz siz olun. Bu videonun tamamında anlatılan şeyleri uygulayın ama kağıt okumama kısmını uygulamayın. Ben de videoyu kapatıp Çince yazan tüm yazıları tek tek okuyayım bakalım atladığımız bir yer var mı? Ve şimdi de nihayet o mübarek ana geldik. Şöyle geliyor tamamen. Şurada bir mat bir yüzey var ama bastığım an açılmıştı. Sen yapmak ister misin?
Yok yok, sen yap.
Ben mi yapayım?
Hı hı.
Açıyorum. Şöyle ekranı açtım. Tavsiyem Alibaba'dır, Temu'dur. Oradan bir koruyucu alın. Ne olur ne olmaz. Çünkü bunu büyük ihtimal yüzlerce kez düşüreceksiniz. Şimdi hem kayıt tuşu hem de açılış tuşu olan buna basıyorum. Bastım ve Çince geldi. Aranızda Çince bilenler hemen yapsın. Şöyle yukarı doğru kaldırayım. Önce bir Türkçemizi arayalım. Türkçe var. Çok güzel. Ses de çıkarıyor. Çok güzel bak. Sesi güzelmiş. Şöyle Türkçe'ye gelelim.
Türkçe mi, Fransızca mı, İngilizce mi?
Şimdi Türkçe kullanacağız. Yerine göre, gittiğimiz ülkeye göre de değiştiririz. Mesela Endonezya'ya gittik.
Endonezya. Polonya'ya gittik, Polski kullanırız. Rusya'ya gittik, Ruski, İtalyan. Ülkeye göre değiştirebilirsiniz. Ben Türkçe yaptım. Ha, bastım. Sonra diyor ki cihazın adı Osmo Pocket bilmem ne bilmem ne. Kaydırıp geçin, 5 kez kaldı. Hani bu geliyor burada kayıt için, telefonunuza uyarlamak için. Onu birazdan yaparız. Kaydırayım. Aha da açıldı. İlk seni çekeyim Ali'ye. Şöyle oynatmaya gitmek için sol kenardan kaydırın diyor. Şöyle önce sizi bir yönlendiriyor. Görüntü ve ses parametresini değiştirmek için şu taraf diyor. Çekim modları da şu alt taraf diyor.
Ne kadar canlı gösteriyor.
Canlı iyi görünüyor mu?
Hmm.
Çekim modları da burası diyor. Bir nevi ufak bir ders yani tutorial. Akıllı gimbal modu seçmek için şuraya dokunun diyor. Her şeyi ekrana vermişler yani. Gimbal'ı döndürmek için de şuraya dokunun diyor. Döndürelim. Döndürdük. Ondan sonra uzunca o uzun da yazı varmış. Bak atladım ben. Pil seviyesi şu tarafta diyor. Yukarıyı gösteriyor. Ve bitti. Gimbal döndürüldü. Şöyle yazıyor. Ekranı döndürdüğünde yatay görüntü. Şu an nasıl görünüyorum?
Aa, çok iyi görünüyor. Şöyle.
Bu arada kartsız geliyor. Kart yok. İçinde kart yuvası da şurası. Aynı eskilerdeki gibi. Görüntüm bu. Dik yaptığımda da önce bir kapatayım mı diye soracak değil mi? Ben göremiyorum ama direkt kapattı. Onu iptal etmen gerek ki kapatmasın. Sıfırdan tam kurulum yapmadığım için yine şey yaptı. Dili sordu bana. Yine Türkçeyi seçeyim. Şuradan video. Güzel ayarlar var. Video kaydırıyorum. Fotoğraf, video, yüksek kare vesaire, zoom'dur, şudur budur. Gayet güzel. Açılışını da yapmış olduk. Yavaştan toplayalım. Kapanışımıza geçelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlara da hayırlı olsunuzu alırım. Bundan sonraki videoları da inşallah bu Yiğit'le yapacağız. Cayır cayır bir kaliteyle geliyoruz. KADA Film Akademi'yi takip etmeyi unutmayın. Ana yerimiz YouTube çünkü TikTok'a, Instagram'a Reels'leri yapıyoruz. Çok güzel ama öne çıkarmıyor. Ama YouTube sağ olsun her videomuzu 1000'in üzerine çıkarıyor. O yönden özellikle YouTube'a teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu hediyeyi bana alan sevgili eşime çok çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde artık efsane videolar gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Görüşürüz.
Video üretimi hakkında her şey adı Premiere Pro, After Effects, CapCut, Mobilemde PC versiyonu. Tamamen özgün içerikler, işe yarar süper fikirler, sektöre dair yenilikler. Göksel Tuzun ile birlikte öğreniyoruz. Haydi kadalar, siz de gelin buraya.